Merhaba, evde oturmaktan sıkılan ve parasını değer kazandırmaya çalışan insanlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlere basit bir şekilde borsada nasıl hesap açılır, borsada vergi var mı, borsada kesinti var mı, şubeye gitmemize gerek var mı, ne gibi sorumluluklarımız var gibi basit basit sorulardan sizi kurtarmaya çalışacağım. Öncelikle ben kimim, bundan bahsedeyim. Ben K Y K borçlarını ödemek için bu aleme giren ve bir türlü çıkamayan, e, çıkamayacaksak kendimizi geliştirelim, çevremize de faydamız olsun diyen basit bir kulum. E, tabii ki geliştirmeyi tamamen bilgi dağarcığımla yapıyorum. Yani kimsenin duyumuyla vesaire hareket etmiyorum. Çünkü bu iş duyum işi değil arkadaşlar. Neyse biz e, konumuza geri dönelim. Evet arkadaşlar, çevremizde bildiğiniz gibi borsayla ilgilenen insan sayısı gitgide artmakta. Ve e, doğru bilgiye ulaşmak da çok zor. Yani her ne kadar kaynaklar fazla olsa da doğru bilgiye ulaşmak zor. Öncelikle borsa hesabını açmak için hangi bankayla işlem yapıyorsanız e, onunla işlem yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü yani en basit neyse ondan başlamanız bence idealdir. E, öncelikle şubeye gitmenize gerek yok arkadaşlar. Çoğu mobil bankacılık uygulaması yatırım hesabınızı açmanızı sağlıyor. E, yatırım hesabı bölümüne giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu tabi e, videolarda daha iyi anlarsınız ama ben onu çekmiyorum, gerek yok. Oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Basit bir şekilde e, sorulara cevap veriyorsunuz. Bu soruların mahiyeti e, sizin neden borsaya girdiğinizi biraz keşfetmeye yönelik analizler. Çevremdeki arkadaşlar hani neden bu soruları soruyorlar, bunlar önemli mi, cevaplamalı mıyım, buna ne cevap vermeliyim gibi sorular yönelttiler bana. Tabii ki banka işi olunca, para işi olunca ister istemez insanlar gerilebiliyor. Arkadaşlar bununla, e, bunları yapmalarının en büyük nedeni ilerleyen süreçte size nasıl yardım edebileceklerini analiz etmeleri. Başka bir dertleri yok. Yani tamamen sizin faydanız için. E, borsada kesinti var mı sorusunu da çok alıyorum. E, borsada kesinti var arkadaşlar. Yani tabii ki e, aracı kurum kimse, hangi bankaysa sizden üç beş bir şey koparmaya o da çalışacak. Bu kesintileri internette bulabilirsiniz. Ben şu an ekranınıza getirdim zaten. E, vergiler, biliyorsunuz vergiler hepimizin derdi. E, ama vergisiz de devran dönmüyor bildiğiniz gibi. E, vergiler borsada yok. E, gerçekten yok yani. Buradan herhangi bir şekilde vergi alınmıyor arkadaşlar. Ama yatırım ortaklığı e, şirketi ise eğer hisse aldığınız e, şirket, bundan yüzde on bir oran alınıyor vergi olarak. Bununla alakalı gerekli yazıları da altta linkte bırakacağım arkadaşlar. Vergi sadece bir hisse türünde var. O da yatırım ortaklığında.
Ee, bildiğiniz gibi herkes para kazanıyor buradan. Yani çok fazla duyum var çevremizde. Pandemiden dolayı da herkes parasını değerlendirmek istiyor. Ee, paramızı hemen çekemiyoruz arkadaşlar. Konuyu buraya bağlamaya çalışıyordum. Paramızı maalesef hemen çekemiyoruz. Bir iş günü beklememiz gerekiyor. E, tabii ki bu da e, bankanın yararına olan bir şey. Tabii ki bu da normal. Hızlı olsaydı belki daha fazla hamle yapacaktık. Neyse, ilerleyen süreçte bunu sizlere daha detaylı anlatacağım. Hesap açmak uzun sürüyor mu? Hemen hesabımız açılır mı? Arkadaşlar, e, hesabınız direkt açılıyor. Yani hani herhangi bir sıkıntısı yok. E, anında işlem yapmaya başlayabilirsiniz. Para aktarıp anında hisse almaya başlayabilirsiniz. Bu açıdan herhangi bir sorun yok. Yani fazla dert etmeyin bunları. Direkt girebilirsiniz borsaya. E, şubenizi, şubeye gitmeye gerek var mı? Garanti şey garantiye alalım, şubeye gidelim vesaire derseniz eğer, evet şubeden de hesap açılabiliyor. Ama yani bildiğiniz banka hesabı açmak şubeden ne kadar zorsa ve ne kadar uzunsa yatırım hesabı açmak da bir o kadar uzun sürüyor. Yani ben bir kere denedim bunu. Açmam gerekiyordu. Yani bir sürü form doldurdum. Form imzaladım ve teste tabi tutuldum. Yani bu biraz sıkıcı tabii ki. Yani hele pandemi döneminde böyle bir şeye hiç kalkışmayın bence ve direkt e, yatırım hesabını mobil bankacılıktan açın. Bu sizi daha mutlu edecektir. E, bir sonraki videomda borsanın mantığı hakkında size elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım. E, bu süreçte nelerden faydalandım, ne gibi uygulamalardan faydalandım gibi gibi ilerleyen e, serüvende bunlar e, size aktarılacak arkadaşlar. E, diyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bol kazançlar.